Kafkas.
Baba.
Baba.
Ha.
Saat 7.
Ne olmuş yediysen?
Sen hastayken bile 6'da açarsın salonu, ona şaşırdım.
Öyle de bugün salona gitmek gelmedi içimden. Hep ayaklarım geri geri gitti. Gece de uyuyamadım.
Güneşe üzülüyorsun değil mi?
Yani ikisine de üzülüyorum. Zor be kızım. Yani bir baba için çok zor. Yani bir çocuk annesiz babasız büyüyebilir bu hayatta. Eğer şansı varsa hayatta da tutunabilir. Ama bir insanın evladı olunca, hele evladından başka hiçbir yakını yoksa ikisi için de çok zor. Çok zor mesele. Abin olacak o dingo, ha? Niye aramıyor ha? Niye aramıyor akşamdan beri? Ne yapıyor bunlar?
Baba dün geceden beri aynı şeyi soruyorsun. Aradım kaç kere senin yanında da kapalı ikisinin de telefonu.
Nereye gidiyoruz?
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Söylersem sürprizi kaçar.
Ben babama söylerdim hep. O da sürprizleri söylerdi.
O zaman baban söylesin sana sürprizini.
Baba!
Güneş! Oğlum! Bir tanem benim. Aslan oğlum benim canım.
Baba çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim canım oğlum benim.
Güneş batmadan geleceğim dedi. Niye gelmedi?
Geldim oğlum. Geldim buradaydım. Hatta bağırdım sana ama sesimi duyuramadım. Bütün gece burada yattım biliyor musun? Yemin ederim bak.
Çok yağmur yağdı gece. Üşümedin mi?
Yo, hiç üşümedim. Hem unuttun mu kaptan? Bizim denizaltımız vardı.
Evet. Kaptanları unutur mu hiç?
Ne oldu oğlum?
Profesör kaptan yardımcısı yukarıda kaldı. Ben onu alayım, evimize gidelim.
Güneşciğim. Şimdi evimize gidemeyiz. Birkaç gün daha burada kalman lazım, tamam mı? Sonra gelip alacağım seni.
Ama geleceğim dedi. Hani söz verdi? Kandırdın mı beni? Hastalığımdan bıktın değil mi?
Hayır oğlum, saçmalama. Saçmalama oğlum böyle şey.
O yüzden istemiyorsun beni. Ben de seni istemiyorum.
Güneş! Güneş oğlum! Güneş!
Dur. Üstüne gitme. Bırak sakinleşsin, öyle konuşursunuz. Söz veriyorum bir daha görüştüreceğim sizi.
Bana çektirdiğin çileden zevk alıyorsun, biliyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Anlıyorum da. Ama oğluma çektirdiğin çileyi hiçbir insan, hiçbir vicdan anlayamaz.